Biz bir Türkmenin bir Özbek ile kardeş olduğunu, kandaş olduğunu yürekten hissedersek bütün engeller aşılır. Mesela arkadaşlar, Emir Timur'un bir sözü var. Diyor ki, nerede bir Türk varsa diyor, orayı yürekten seveceksin diyor. Nerede bir Türk varsa orayı yürekten seveceksin. Dolayısıyla biz Türk'ü ve Türk'ün yaşadığı bütün coğrafyaları yürekten seviyoruz. Kalplerimiz birlikte çarpmalı arkadaşlar. Birlikte çarparsa aşılmaz engeller aşılır. Onun için ben her zaman İsmail Bey Gaspıralı'nın sözünü tekrar ediyorum. Dilde, fikirde, işte birlik olmak zamanıdır ve zorunludur.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Arkadaşlar, bu İsmail Gaspıralı'nın özellikle Zeki Velidi Togan, Azerbaycanlı önemli alimlerin, sosyologlardan yararlanan Ziya Gökalp'in onun yani onların fikrinden süzme Türk milliyetçiliği fikrini ortaya atan Ziya Gökalp'in yarın akşam saat 17'de programı var. Bu takımı olduğunca bu hafta biraz sıkıştırma yaptık size ama bizim hatırımızı kırmayın lütfen. Yarın bu programa da katılın. Bunun broşürleri her birinizin önünde var. Yeri de var. Oraya da katılırsanız hem bu söylediklerimizi gerçekleştirme anlamında bir adım daha atmış oluruz ve burada Ziya Gökalp'i bilim gözüyle ve gelecek yüzyıl gözüyle anlatacak hocalarımız var. O bakımdan Ziya Gökalp fikirlerini anlatacağımız yarınki programa da hepinizi bekliyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.
Akif Hocam, bir de bir kuşluk kahvaltısını bir kuşlu bir arkadaşlarımıza nasıl?
Ha, evet.